Evet sevgili Değirmenkayalı hemşerilerim. Bugün bir yandan köyü izlerken bir yandan da Ayşe Böcek şu an köyümüzün en yaşlısı. 91 yaşında. Ona misafir olduk. O bize kendini tanıtacak. Kardeşlerini falan söyleyecek. Bu da bir anı olarak kalsın. Bilmeyenler öğrensin. Yani Ayşe Böcek dediğim Safiye'nin Ayşe yani. Öyle deyince daha iyi bilirler.
Altı kızız. Ondan sonra bitecek de kardeşimiz var.
Altı kız kim?
En önden benim işte. Benim küçüğüm Vayde bacım. Vayde bacımın küçüğü Döndü bacım. Döndü bacımın küçüğü Gülbeyaz. Gülbeyaz'ın küçüğü Yite. Onun küçüğü Hatice. En küçüğümüz Necmettin.
Necmettin Ocak. Baban, annen,
Babam Ali Osman'ın Hasan.
onlar kaç kardeşmiş?
Biteceğimiş babam.
Deden?
Dedem de biteceğimiş.
O kim? He.
Ali Osman dillermiş, harpte ölmüş. Şey harbinde.
Çanakkale'de mi?
Çanakkale'de.
Eben?
Emine.
Annen kimler, hangi taraftanmış?
Anam Hava En büyüğü buradan.
Senin kaç bebeğin var?
Hatice. Benim küçüğü Ana. Küçüğü Ali Nezla. Ali Abdi.
Davar kimde vardı Davar köyde ilk?
Önceden Kanali dedemde.
Sonra başka kimde vardı?
Ondan sonra da Küçük Ali dedem. Hamza dedem.
Başka?
Ondan sonra Kutekgil'de vardı. Ondan sonra da Ali çoğaldı. Bir de vardı.
Bu eski köyde miydi bunlar hep?
Hı.
E orada çeşme var mıydı neyi?
Tabi vardı.
Ne çeşmeleri vardı?
Aşağı buna ne derdik? Aşağı bunar derdik ya.
He.
Caminin olduğu yerin altında buhar vardı. Cam buharı yukarı derede vardı, orada yukarı buharıydı. Şarlağın altında.
He. Şelale akıyor muydu o zaman?
Akıyordu.
E oralarda neyi, bostan neyi ekiyorlar mıydı hiç?
Ekiyorlardı tabii, ben ekiyordum, bahçeye ekiyordum.
Buraya aşağı köye ilk kim taşındı?
İlk bunlar Nazik Gildaş.
Narikgil, Ali Efendigil.
Hı, hı. Adın oğlu, oğulları benim.